Açıyorum. Ha, thumbnail değil mi?
Rujun orada mı?
Evet.
Bu bir veda.
Evet, <laughs> açıyorum. Bu benim sesimi duyan herkes. Toksik ilişkilere hoş geldiniz. Ben Aslı.
Ben Öykü.
Öykü Hanım, ne yapıyoruz?
Size Instagram'dan sorduk efendim. E, flört anılarınız, iyisi kötüsü, boku püsürü.
Maşallah hayatım, hayatınız da flörtle geçiyor imiş.
Evet ama no judgment. Biz de kendi e, şeylerimizi dökeceğimize söz verdik. Pis çarşaflarımızı. O yüzden efendim.
<laughs> Hadi bakalım.
Ne içiyorsunuz deyip sponsor aldığımızı düş- düşündürmek isterdik ama yok.
Yok hayatım be. Nerede hayatım?
Şey, uydurun bir şey ya. Türkiye'ye henüz gelmeyen bir içecek. Sadece bize sponsor oldular şu an.
Hayatım sadece e, Birleşik Krallık'ta olan bir e, kahvenin çekirdeğinden ne alaka? Kahvenin çekirdeği T aşağılarda e, bir marka bize e, sağ olsun.
Hı hı. Pound üstünden.
Hediye, hediye, hediye hayatım sadece değil, hediye yollamış.
Evet, işbirliği değil, hediye.
Yani ben biraz daha kafein yüksek e, düşünürdüm. Evet.
Evet, siz şimdi şeylerinizi yorumlayacağız. <laughs>
Şimdi sizin kirli çamaşırlarınızı ortaya dökeceğiz. Buyurun gelsin.
Bu arada, bu arada.
Ee, biz gelince haberi gelsin, evlerinize haberi gelsin. Bu bölüme bir şey bulamadım. Bu seferlik benden gelsin. İki kere flörte bulamadım hayatım. Ne yapayım, aklıma bir şey gelmedi yani. Sokacağım ya, bedava mani hizmeti ya burada. Nisan'da ben yokum, Ramazan'da onu söyleyeyim. Dört ay Bamga'da, Gumbe'de mahalledeyim geceleri.
Nasıl yani, Ramazan'da oruç bölümü çekmeyecek miyiz sabah beşte gelip?
Sahur lan o.
<laughs>
Dinle alakası kardeşimin. Bir şey söyleyebilir miyim?
Hayvanlık yapmayın.
Hayvanlık yapmayın. Sahura buraya geleceğiz dedik sabaha karşı.
Geleceğiz.
Bir gece bunu yapacağız yani geyiğini.
Kaçta oluyor sahur? <laughs> Yine bir poz kırmak istemiyorum.
Bakın bakayım imsakiyeye.
Sabah dört ise dört, beş ise beş.
Evet abi lütfen, gerçekten söylüyorum. Bunu yapalım ya.
Evet, çapaklarımızla buraya geleceğiz.
Özgür sen öyküde kalırsın.
Evet.
Ya aşkım, insanlar nereden bilecek sabahın körü geldiğimizi?
Hayır.
Salak! Yüzümüze yansıyacak o ifade. Makyajsız falan olacağız öyküyle biz.
Evet, rol yapmayacağız.
Anladın mı? Böyle gözümüz çapağımızla buraya kahvaltı kuracağız. Tost falan yiyeceğiz, anladın mı?
Sahur mukbang.
Sonra sabah kalkınca da kahvaltı yaparız falan. <laughs> Anladın mı ya?
<laughs> Yapacağız.
Gel lütfen ya. Pijamalarla falan ama.
Yapacağız, evet. Bok gibi halimizle.
Tamam mı? Mal ve Halil abi falan şok sabah karşı.
<laughs>
<laughs> Güvenlik şok bizim, kapıyı açıyoruz böyle. Süper olur ya. Çok eğlenceli.
Dörtte mi?
Ya bilmiyorum, attım.
Özgür sen bende kalırsın. Avcılardan üçe çıkarsan seni
Teşekkür ederim.
Sen bizde kalamazsın.
şişlerler böyle foç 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 foç.
Biz evliyiz falan diyorsun.
<laughs>
Olma kusura bakma, biz böyle özel hayatımız var. Öyküde kal. Başlayabiliriz. Ben okeyim. Ben harımı attım. Hayatım bu içerik nasıl on beş dakika olacak ki biz böyle yaparsak?
Hadi bakalım, hadi
Kaç dakika?
Hadi.
bakalım.
Allah aşkına introyu kaç dakika yaptık?
Üç.
Allah Allah.
Başka kanallar diyor ki merhaba bugün konuşacağız deyip konuşuyorlar.
Halbuki başlıkta da görüyorlar konuyu.
Evet biz o.
Biz niye <laughs> anlatıyoruz?
Doğru.
Doğru. Ne oldu? Ben mani söyledim. Bravo ya. Ne kadar yani eğlenceli bir içerik. Evet buyurun.
Buluşacağımız yere erkenden gidip oturmuştum. Ve gelmedi. Neredesin yazdığımda evdeyim. Ne oldu ki dedi. İki ay geçti. Konuşuyoruz şu an. Ben de buluşmada evde oturacağım.
Ben yanlış ses tonuyla mı okudum bunu? <laughs>
Dublajlı oldu, dublajlı.
Sen yanlış okudun. Bak sen yanlış okudun. Yazan kardeşimiz yanlış gramerle yazmış. Ee, biz dolayısıyla beynimiz bizim kaputingen.
Ben biraz anladım. İntikam olarak unuttu ya, kız da onu yapacakmış.
Evet.
Kardeşim intikamla flörtleşemezsiniz.
Hayır, ilk buluşmada kız gitmiş.
Evet abi. Tamam.
Çocuğa demiş ki neredesin?
O da demiş ki ne neredeyim? O da ona dememiş ki anandasın.
Evdeyim abi demiş.
<laughs> Demesi gerekirken hiçbir şey demediği için zaten o çocuğa bu cevabı verip o çocukla görüşmeyi kesmesi lazımdı.
Onun yerine intikam vakti bekliyor. Severim. Soğuk yenen intikam şeysi.
Yok be, bununla hiç vakit kaybetmesin bu salakla. Buna intikama da değmez bu mal.
Doğru.
Bu da, bu da ne zaman nereye gideceğini bilemiyor.
Doğru.
Annesi bunun önüne yemek koyuyor, kaldırıyor belli.
Hiç date unuttunuz mu?
Yok kız, date unutulur mu?
Hayır.
Sevmiyorsan.
Unutulur unutulur. <laughs>
Aşkım sevmiyorsan işte sen sallamadığın için unuttun.
Özgür hiç date unuttun mu?
Unuttuğum oldu.
Spesifik.
Abi o kadar değer veriyorsun demek ki ya.
Sallamadı da ondan. Evet, evet onunla alakalı hayatım.
Hayır, yoğunlukla alakalı. İnsanlar yo- yoğunken unutabilir.
Hadi lan. Yaz kardeşim, yoğunum yaz.
Demek ki yok, demek ki herkese date vermeyecek misin?
Hırbo.
Evet.
Evet.
Ne zaman unuttun? Ne kadar yoğundu?
Ya ne yoğun olacak?
E, yeni soruya geçiyorum.
Ne yoğun olacak?
<laughs> İşte o yüzden diyorum yani.
Acil doktoru musun sen ameliyattan ameliyata? Ne yoğunluğun var senin? Artist. Ve doktor, pilot. Bunlar dışında bana kimse yoğunum demeyecek. Buyurun.
Avukat.
Ne avukat, avukat. Adliyenin saati belli, şeyi belli. Bir şey olmaz, avukat da gelir date'e.
Tamam.
<laughs> Yeni yılda o kadar... O kadar... <laughs>
Allah aşkına Onat sen oku ya.
Aşkım sakin ol ya.
Durun.
İlkokulda okuma bayramı gibi heyecanlandı.
Yeni... Yeni yılda o kadar hazırlandım. Meğer ayrılık konuşmasına gitmişim. Ne olur burada da konuşun.
Ay
Aa,
Of.
günahsın.
geri zekalı adam.
Abiyeyle falan gidiyorsun düşünsene.
Sus.
Hayvan. Yeni yılda ayrılırsa bütün sene ayrılık mı yaşayacak?
Yok kız.
Ama şey demiş olabilirim, kibar söylemiş olabilir yani. Yeni yıla yeni bir insanla girmek istiyorum.
Wow.
Kalbim paramparça. Tuzla buz.
Ee, sıradaki soru.
Hmm.
<laughs> Soru da değil ki ben. <laughs> Çok kötü bir sunucuyum şu an. İlk flörtleşme anım. Bir gün yolda giderken bir genç abimize şişt dedim. O da doğal olarak dönüp baktı. Ne bakıyorsun dik dik, hoşuna mı gittik demiştim. Hala utanıyorum.
Utan aşkım. Utan bir tane.
Çok iyiymiş bence be.
Utan bir tanem.
Evet, lafı artık kadınlar atmalı. Ben bunun arkasındayım. Niye utanma.
Ama çocuk şöyle olduysa peki, iyi bir çocuk mesela şöyle oldu.
Hı?
Ben bir şey yapmadım ki.
O çocuktan hayır gelmez Aslı.
Öyle mi diyorsun?
Mm-mm.
Ya.
Bu hak ediyor.
O çocuk.
Ben beğendim.
Oğlum bizim yaptığımız hareket çok normal de çocuğun yaptığı mı anormal?
<laughs> Onaylıyorum.
Şşt, ne bak o?
Dik dik.
Gittik. Hoşuna mı? Gittik. Bana garip
Çok iyi.
Bana biraz varoşça geldi.
geldi.
Ben bayıldım.
<gasps> Varoş dedi fanımıza.
Hayır. A, evet. <laughs> Pardon.
Özgür.
Fanımıza varoş ingen dedi.
Özür dilerim.
Benim hoşuma gitti.
Dedi. Siz hala bizi boklayın, Özgür'ü tutun.
Hı hı.
Biz burada kalbiniz kırılmasın diye kendimizi parçalayalım. Adam size varoş desin, onu tutun.
Devam et.
Varoşu da varoş denir ama ya.
Erkek bunu da tutuyorsunuz.
Onat abi, Onat abi. Onat abi çok seviyorum Onat abi.
Ya.
Evet. E, sıradaki soru.
Cenazenize ablalarınız geldi ama hayat.
Anlamadım.
Vay.
Evet.
<laughs> Düşünsene bir cenazeye siyahlar içine biz giriyoruz ama böyle tuvaletle.
Saçım yok. İçeri giriyoruz. Şey ama tepemize toksik ilişkiler yazıyor.
<laughs> Şimşek panosuyla.
Gidiyorum böyle taziyeye, ben Aslı, ben Öykü. Toksik ilişkiler. Biz gelince haberi gelsin. Evlerinize.
Fan buluşması yerine cenaze gezdiğimizi düşünsene.
Çok kötü.
Ne bakıyorsun dik dik, ölüne de geldik.
Oo, helvanı da yerdik, duanı da
Abi Özgür.
Ederdik.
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 Çok kötüyüz, iğrenciz.
İğrenç bir bölüm, devam edelim.
Devam et.
Takip, a, takip sayımız azalıyormuş değil mi bu videoda?
Gidiyor, aboneler gidiyor. Aboneler böyle şey, Titanic'ten filikalara atlayan kurbanlar gibi kaçıyorlar kanaldan.
Bir flörtüm beni first date diye yürümeye götürmüştü. dokuz kilometre yürüdük.
Çok iyi ya.
Kardeşim.
Direkt ayrılırım. Hiçbir date'te dokuz kilometre yürünmez. Çöp. Çöp.
Komando eğitimi mi bu kardeşim? dokuz kilometre niye yürüdük? Ben yürümeyi severim de yani.
dokuz kilometrede değil, date'te ter içinde kalıyorsun buradan boncuk boncuk.
Ne?
Oğlum öncesi sonrası okey yani. Ona göre gidersin.
Evet.
Olmaz.
Eşofmanla falan gidersin ne bileyim.
Aynen aynen. Güzel güzel giyinmişim orada. Finalde ben böyleyim.
dokuz kilometre. <laughs> Ha, su.
Ama çocuk zeki olabilir ya.
Kırmızıyım.
Fiziksel performansını ölçüyor olabilir arkadaşlar.
Oo.
Hayatım yarışa at mı yetiştiriyorsunuz ya?
Ayrıca e, yataktaki fiziksel performansın dokuz kilometre yürümekle hiçbir bağlantısı yoktur. Bunu şeyler açıkladı, bilimciler açıkladı. Bilimciler. <laughs>
Bilimciler.
<laughs> Bakınız ben falan.
Ben.
Bilimciler diyen bir insana inanırlar mı bilmiyorum.
Bir- <laughs> Falcılar gibi oldu.
Bilim bireyleri.
Hobisi bilim olanlar. <laughs> Bilim iş mi ya?
Bilim bilim.
Cahiller eklesin.
Neyse devam edelim.
Çok kötüydü Özgür.
Niye kafamız güzel gibi? Uf, evet.
Ay Özgür bir tane bir şey okuyacağım. iki C'den Özgür okuma bayramına çıktı ya.
<laughs> O yüzden sadece kısaları almıştım uzun okuyamasın diye. En kısamızı okuyorum o zaman. Çok açık ve net. Abla diyor bana.
Hayır. <laughs> Hayır. Benle ilgilenmiyor. Yeto, yeto, yeto.
<laughs> Flört anlayışım.
Çok kötüymüş. Bro diyeni duydum. Bacı diyeni duydum.
Hayır. Abla.
Ablayı ilk defa duyuyorum.
Direkt iptal. Direkt abort mission.
Çok kötü. Peki şey mi hani abla sus biliyorsun gibi bir abla mı?
O da kötü.
O da kötü. En travmatiği bu geldi bana.
<laughs> Abla.
<laughs> Abla. İlk o ilk ablayı okuduğunda ne yaptı acaba yani telefona?
Yüzüne söylediğini düşünsene.
Çok kötü.
Çok kötü.
Abla. Direkt. Direkt bak kaç git.
Ben böyle de böyle yaparım. Ablam yaparım ve biter orada.
Abim. <laughs>
Orada artık kardeşliğimiz başlar.
İlk buluşmada bütün sevgililerini anlattı ve bunu yaparken çok cinsiyetçi bir dili vardı.
<laughs> İğrenç.
İptal. Cinsiyetçi olsun olmasın ilk buluşmada eski sevgili anlatılmaz.
Anlatılmaz. Biz terapiye mi geldik, flörte mi geldik hayatım?
Düşünsene en baştan başladım. iki bin iki yılında e, Evrim Can'la başlamıştım bu yolculuğa.
Ki, ki muhtemelen şöyle şeyler söylüyor. Şöyle bir karıydı, böyle bir karıydı.
Ay.
Bayıyordu, kıskanç karıydı falan. Böyle anlatıyor muhtemelen ki kız rahatsız olmuş.
İğrenç. Ayrılınca sen de öyle anlatır.
Aynen öyle. Biz ne kadar
<laughs> İğrenç. Hadi sen evlisin, bana ne oluyor?
alakası yok hayatım.
Çözmüşüm gibi hayatı.
İkimiz de şu an şey gibiyiz yani. Hani akıl veren böyle gün teyzeleri.
Güzin abla.
Hayır ayrılacaksın falan. Biz kimiz ya şu an?
Evet. Ama onlar yazmışlar. Aslında benim kafam konuşuyor.
Evet. Tavsiye ver abla yazmışsınız ablam.
Abla.
<laughs>
Şu anki aşırı komik.
Tamam.
Şu an okuyamayabilirim. Çünkü hayır hayır.
Okuyamıyorsan Onat'a ver.
Sebebi var.
Gönder gönder.
Ama <laughs> Tuba diye bir arkadaşımız şöyle yazmış.
Sebebi senin konuşmayı bilmemen.
Küçük yere sığmıyor ya. Bütün kelimeleri birleştirmiş.
Evet.
<laughs> Helal lan.
Nasıl ya?
Bakın şimdi.
Boşluk bırakmamış.
Onun gibi oku ama.
Nas suresi gibi yazmış. Evet.
Kedisinin fotosunu attığı hikayeye ben de yanıt olarak erkek kedimin fotosunu atıp çiftleştirelim mi dedim.
Çok iyi.
Mesajı çok güzel vermişsin.
Çok iyi.
Çok ince, ince bir hayal. <laughs>
Ne yazardınız?
Tıkızlattırak mı?
O kadar güzel yazmış ki ben cevap veremezdim buna, düşünsene. O kadar iyi asılmış ki. Ne yazacaksın?
Çok güzel, yaratıcı yürümüş.
Yani ama karşı tarafta da bir korkma olmuş olabilir.
Evet, çünkü kedim kedini diyorsun.
Evet.
Bir de ne oluyor ki mesela onlar birbirine yaparken iz- yani yan yana sen ne yapıyorsun?
İşte sıkılmamak için.
Aa bak ne yapıyorlar <laughs> deyip.
<laughs> İnsanoğlu yürüyor, biz de mi yürüsek?
Kamerayı alıyor belgesel.
<laughs>
Buyurun.
Kız arkadaşını yollamış. Ben camdan baktım. Cam, park, cam parkın karşısında. Kız kendini salıncağa bağlamış. Kolları mosmor. Arkadaşı diyor, ölüyor sana. Hala unutamadım. Yıllar geçti.
O millet ne yaşıyor lan? Park varmış evin karşısında, camın karşısında.
Çok kötü okudu bu bir. İki.
Gö- e, kollarını bağlamış, mosmor olmuş kolları. Demiş ki senin için ölüyor.
Ben de okusam ben de yeter.
Bok gibi anı.
İğrenç.
Ama bu sefer sen, senle ilgili değilmiş bu sefer Özgür.
Korkunç. Kaçarsın.
Değişik yani ne diyeceğimi bilemedim.
Ben de bir şok geçirdim.
Kollarımın mor olması detayı zaten beni olaydan uzaklaştırdı. Nekrofili sevmem.
<laughs> Teşekkürler bu bilgi için.
Ee, <laughs>
Info. Önemli bir infoydu.
Biz, biz de bayılıyorduk o sırada.
ee, <laughs> ben bilemem. Ben kimsenin şeyine ben karışmam.
Pipini yalama.
Sıradaki.
Herkesin şeyi çok yüksek. Köpeğimizin de.
Peki Öykü bağırınca niye Özgür sen üzerine alındın?
A
Pipini yalama diyor Özgür. Şu an yalamıyorum.
ya.
Sorry.
Şey diyormuşum. Neden?
Oğlum bu böyle bir bölüm değil ya. Ne yapıyoruz ya? on beş dakika yorum okuyup insan gibi cevap vermemiz gerekiyor.
Yok yok tamam tamam.
Tamam tamam tamam. Odaklanacağız.
Tamam. Benim favorim geliyor.
Ha.
Tamam.
Flörtken evimde kedi var gel sev dedim. Şimdi on bir aylık sevgiliyiz.
Kibar.
Kedi sevmeye gidip ne sevmiş arkadaş.
Kedi kedim gerçek anlamda mı, mecaz anlamda mı?
Kedilerden pek hoşlanmam. <gasps> Kedimi sev.
Tüylü bir kedi.
Mırr.
Şey, şey ısırmaz.
<laughs>
Çok kötü.
Ee,
Yok ben beğendim, güzel.
Güzel, e, değişik olabilir.
Kedi sevmem ama olsun.
Yani şeyi duydum hani benim köpeğim var, senin de var, gel köpeklerimizi oynasın tanışsından sevgili olan duydum. Ama gel kedimi sev.
Evet ama kedimi sev. Sonra da beni sev. Mırr.
Mır.
Oo.
Mır A S M R mi?
Evet.
ee. <laughs>
Kulaklık bende ve şu an en detaylı ben duyabiliyorum bunu. Lanet olsun.
Köpekler şöyle oldu bak. Kedi mi var stüdyoda? Böyle oldu. Bak Dali böyle oldu. Dobi de arkadan böyle bilmiyorum.
Çok iyi.
Dobi tikeldi böyle.
Abi en klasiği hikayeye atılan şarkı sözünü devam ettirmektir. Buna katılıyor musunuz?
O ne lan? O nasıl yani anlamadım ki.
İşte gümüş gerdanında diye ben story atıyorum. Sen de tunsa ben ellerinde diye atıyorsun.
Çok iyi.
Sen sen mükemmel bir flört tadında falan diye.
Melvi sen de. Düet yapıyoruz.
Bu, bu, bilmem bana hiç heyecanlanmadım.
Abi etkileşmek için bahane arıyor insanlar ama güzel
Yapmadım ben.
Evet evet.
bir yol aslında. Çünkü şey etkileşmek için bir şey malzeme var orada.
Sanatsal.
Sözü yanlış hatırlıyorum. Sıçıyorum her şeyin içine. Bütün ambiyans bozuluyor.
Kedileri çiftleştirsek mi? <laughs>
Onat Bey.
Ee, <laughs> bir ay konuştuğum bir çocuk vardı. Ben tanımadan sevgili olmak istemiyorum dedim, mantıklı. Ama aceleye getirdi. Bir ay kon- konuştuktan sonra sevgili olduk. Bir ay çıktık. Bana küfrederek ses at dedi. Atmadım diye ayrıldı.
Nasıl bir ses at?
Bizim arkadaş.
Küfrederek.
Hayatım böyle şeyleri bana söyleyin. Ben size Instagram'dan atayım bir ses kaydı. <laughs> Paslayın gitsin hayatım. Benim için sıkıntı değil.
Uf keşke biri küfür ettiğimiz şeyleri böyle bir edit yapsa da onu. <laughs>
Yapma, yapma. Yapma. TikTok'ta viral. Yapma hayatım.
Ama burada bence kızın da kendini sorgulaması lazım yani.
Niye?
Erkek sadece küfürlü şey istiyor olamaz yani. Kızda bir fazla bir tontişlik varmış demek ki.
Oğlum rahatsız olmuş olabilir ama ya. Ses kaydını açıp böyle senin ben işte falan.
Evet bir garip ben de yapmazdım ya.
Garip yani.
Ne oluyor lan derdim.
Bana da bir tuhaf geldi.
Ne oluyor lan <laughs> derdim. Ne oluyor
<laughs> O daha teşekkür ederim diyecek sonra. <laughs> Ve devam edeceksiniz.
Doğal küfür çıkıyor öyküden. Ne bana küfrünü? Buyurun.
Oje sürüyorum dedim. Ne renk dedi. Kırmızı dedim. Ben de seni yiyeyim mi kırmızı kırmızı dedi. Ertesi gün buluşacaktık. İddia oynadım. Kupon tutmadı. Param yok dedi. Rezillik, kepazelik.
Hmm.
Çok fazla info var. Yerim seni kırmızı kırmızıdan kupon <laughs> bayiye geçtik. Banyan.
Bak yerim.
Bir şey söyleyeyim. Kırmızı nasıl yenir? O kırmızı kırmızı nasıl yeniyor?
Ben ona karışamam. Ama bak dikkatinizi çekerim. Yerim seni değil. Yiyeyim mi ben seni? Bak
Güzel.
Hmm.
arada fark var.
Güzelmiş. Sevdim bunu.
Yiyeyim mi ben seni?
Yememi ister misin?
Ya.
İstersin ama istediğini söyle bana.
Ya.
Ama yine kırmızı.
Ay bu kapı bugün yerhane kapısı gibi. Ne geldi ki? Yemek geldi, su geldi. Ne geldi anam?
Bilmiyorum. Özgür'ün koşunu gördün mü parmak ucunda?
Tık tık tık.
Oğlum kırmızı kırmızı nasıl yersin lan?
Ya şey, şey be, laf olsun diye söylüyor. Kanka mesela diyelim ki gidemiyorsun buluşmaya. Uydur bir şey yani, niye iddia oynadım, kupon yattı.
Hasta oldum falan de.
Evet abi kupon yattı demene gerek yok. Bok etme ortalığı yani. Hastalandı, iyi hissetmiyorum. Covid'im galiba falan de geç.
Fazla dürüstlük de yaramıyor bak.
Aynen aynen.
Kumarbaz.
Bütün ama ambiyansı bozuyor hayatım.
Bozdu.
Aynen.
Kumarbaz.
Ya abi bir de etkileşime geçipsen yeter diyordum ama hep şey görmüştüm internette, onu hatırlıyor musunuz? Galata Kulesi'ne bu hangi cami diye <laughs> yazmış cevap. <laughs> Yazmak isteyen her türlü yazıyor.
<laughs> Galata yatıyor Ramazan'da, Allah orucumuzu kabul etsin falan, Galata var.
Vallahi kültürsüz cahil.
Çok kötü ya. Çok
<laughs> Sinirlerim bozuldu.
Flörtün first date'e buluşalım. Bunu... Arkadaşlar şöyle, öncelikle bize yazan kişilerin Türkçesi biraz problemli.
Bir de sen okuyamıyorsun üstüne.
<gasps> Size dedi ki gramerleri
Cahil.
Bak ver.
yok.
Ver telefonu, ben okuyabilecek miyim? Ver.
Hayır, tamam.
Ver.
Hayır.
Ver.
Benim fobim var.
Okuyacağını biliyor çünkü nasıl tırstı.
Ver lan telefonunu. E, okumayacağım.
Okuyorum.
Facebook mesajlarını okumayacağım.
Okursun sen.
Deme annem, ağzını bozma.
Bozmayacağım.
<laughs> Flörtün first date'te buluşalı bir saat olmamıştı ve beni bırakıp halı sahaya gitmişti.
Hayvan.
Ne yapalım? O halı sahaları çok zor buluyor çocuklar.
Ya Aslı bunu da savunamazsın.
Ama çok zor buluyorlar onları, ben biliyorum.
on iki erkek terli terli koşacak diye date ekmiş.
Ama ama on iki kişi on iki kişi birbirine söz vermiş abi.
on iki mi lan?
Nasıl ekecek şimdi?
on iki mi?
on bir.
Kaç kişi futbol oynuyor?
on bir. Halı sahada fark etmez ya.
Bir takım on bir değil mi lan?
Bence altı altı da olabiliriz. Ne olacak? Halı sahadayız anasını satayım. üç korner bir penaltı oluyor da
Hmm.
Oh.
sayı mı az olur mu?
Olur.
Tamam.
E, tamam.
Ne olur?
Ay, dinlemedin.
Ee,
<gasps>
Yani o bir sözleşti ya, on tane adamı şey yapma, nasıl yapsın ya, eksin abi.
O zaman kızla buluşmasın.
Ha, evet aynı güne getirme hayatım sen de maçınla.
Gerizekalı.
Seni burada savunmaya çalışıyorum ablam. Aynı güne getirmeyin.
yani farklı kaleye gol, gol at. Neyse. Ee,
Oo.
Ya Özgür ya niye safe içerik çıkmıyor bu kanaldan?
evet abla, devam ediyorum.
At hayatım.
Her, herhangi bir Şafak Sezer film repliğini atın. Kesin yazar.
Ha, erkekler sever Kolpaçino falan.
Ama çok kötü bir flört.
Altın kapılarımız kan oldu muydu neydi?
Evet bence de çok kötü flört ya. Ya kopya bir yerden böyle kopyalıyorlar ya şeyleri.
E kötü.
Onun gibi.
Evet evet aynen aynen.
Eskiden öyle şeyler vardı. İnternet yokken hatırlıyor musunuz? Şey sözler böyle, asılma sözleri. Böyle kızlara yazılacak, erkeklere yazılacak sözler.
Oha kitapçığı mı vardı?
Evet kitapçı vardı ama internet yokken bunlar bayağı eski yani.
Ya yuh be.
Benim favorim çekici arkalarındaki sözler. Şey falan diyor ya, kadın dırdırını ben bile çekemem ama çekici.
Of.
Oo.
Aa.
Tır şoförleri de öyledir ya. Yollar uzun tosun sana kosun falan. <laughs>
<laughs> Sabunun olayım.
Köpürt beni Pakize.
En garip bölümlerimizden biri olduğunu
Biri olduğu aşikar.
Evet.
öngörüyorum.
Gerçekten.
Dur bir tane daha, bir tane daha. İlk görüşte aşka inanır mısın?
Yoksa etrafında birkaç tur döneyim mi?
Ben, ben bölümü bitirmek istiyorum.
Sessizlik çok iyi.
Bir tane daha oku. Bir tane son.
Bir tane daha mı? Tamam.
Ama en uçkunu oku.
Son bir tane.
Tamam, Özgür panikle bir şey arama. Allah aşkına gördüğünü oku.
Tamam.
Özür okuyabildiğini oku tamam.
Sıkıldım.
<laughs>
<laughs>
Onat abi sen oku. <laughs> Bir çocukla konuşuyordum.
Evet.
Sonra çocuk benden baya baya hoşlanmaya başlıyordu ve ben bir şey hissetmiyordum. Ne kadar denesem de ve ona hislerine karşılık veremeyeceğimi söyledim. Sonra durup bana alnındaki sivilce de bok gibiymiş deyip engel attı.
Çok iyi.
Ne?
Bence o ne biliyor musun? Çocuk harbiden ego yapıyor.
Evet.
Tamam mı? Gurur yapıyor yani daha doğrusu.
Hmm, gurur yapmış.
E, sonra gidiyor böyle doluyor doluyor diyor ki sen de bok gibisin falan gibi bir öfkeyle, o çocuksal öfkeyle
<laughs> Aynen.
Evet.
Aynen.
kalbinin kırıklığını dışa yansıtmış.
Aklına ne kaldı şu an? Sürekli sivilceyi her gördüğünde onu hatırlayacak mesela.
Bitirelim. <laughs>
O sen de ona şey de, sen de ona şey de.
Teşekkür ediyoruz.
Senin zaten kotun sivilcenin on katı olmuş.
Senin gün bile yok. Hı hı.
Geçen biri do...
Efendim. <laughs> Yorucu bir bölümün arkasından.
Ben favorimi söyleyebilir miyim?
Söyle. Abla.
Bir abla evet.
Abla.
İki de şey kedilerimizi getirmek. <laughs>
Çiftleştirek. <laughs>
Bunlar favorilerim.
Sonra o bebeğlere kim bakıyor?
Enik. Daha da yok, kedinin de enik olur.
Enik köpeğin bebeği. Öyle mi?
Olmaz mı?
Kedicik olur.
Pussycat alır.
O başka. O başka bir şey.
Onat'ı duydunuz mu?
Ne dedi?
Pussycat dedi.
Yapma Onat, böyle şeyler yapma.
Kedicikler.
Oy.
Tamam. Kestik. Aa, bitirirken videoyu.
Bitirelim artık. Teşekkür ederiz.
Oğlum niye böyleyiz biz?
Ee, bize evet.
Teşekkür ediyoruz. Abone olmayı
Olmayı
Olmaya.
unutmasınlar.
yirmiye götüm götüm.
Gö- götüm götüm bizi yirmi bin yapma. Hala yirmi bin diyorum üç videodur. Demek ki olmamışız. Bu şekilde o.
Olmuşsak da otuz bin ya.
He!
He.
He!
Bu işin bir sonu yok ki.
Bu işin bir sonu yok. beş sene sonra ben hala yirmi beş bine bakıyorum. <laughs> Lütfen bunu ilerletiyoruz. Beğene tıklayın, yorum bırakın. Ee, teşekkür ederiz bize bu travmalarınızı attığınız için.
Hı-hı.
Travmalarla büyüyoruz.
Evet, böyle yorumları almaya devam edeceğiz. O yüzden bizi Instagram'dan da takip etmeyi, oradan da yazmayı unutmayın. Orada da güzel bir aileyiz. Aynı YouTube'daki gibi. Ee, böyle teşekkür ederiz bize bütün pis sırlarınızı döktüğünüz için ama biz hiç pis sır dökmediğimiz aklıma geldi.
Aa, zaman kalmadı.
Herkes çok hızlı bir tane şeyini söylesin. En kötü flört anısını. on saniyemiz var. Söz verdik.
Aklıma gelmiyor. Vardır da. Aklıma gelmiyor.
Nasıl en kötü?
Çok on saniye.
En kötü dediğin?
En rezil.
Yok benim. Vallahi yok.
Şş, annesiyle gelmişti.
Panik oldum.
Bunu söylemiştim bir kere daha ama.
Oha.
<laughs> Güzel.
Ama yani ve hiç beklemiyordum ve söylemedi yani.
Aa!
Çok iğrenç bir durumdu yani.
Peki McDonald's'ta doğum gününü mü kutluyordunuz? Annesiyle niye geldi ya?
Ya şey orada oraya gidiyormuş. İşte beni görmek istemiş. Ne bileyim yani işte güvenmemiş falan.
Çok kötü.
Ben de ne yazdıysam güven vermeyecek. <laughs> Yani
<laughs>
Acaba.
sizin?
Be- benim bu kadar kötü değil.
Başka başka hemen. Hı.
Biz çok yakın oturuyorduk.
Hı.
Ve ilk defa tanışacaktık. Konuşuyorduk işte ben metrobüsle şuraya gideceğim diyordum. Aa ben de metrobüsle şuraya gideceğim dedi. Sonra bizim ilk buluşmamız metrobüste oldu.
Hmm, orada flörte döndü.
Güzel bir romans.
Güzel.
Değişik.
Gerçek bir şehir romansı.
Ama hayır değildi <laughs>
Değişik.
<laughs> Niye?
arkadaş. Çünkü metrobüs kalabalık falan böyle.
Daha güzel işte.
Oo, oo.
Ay ani fren yaptı.
<laughs>
Şoförler ayıyor. Düz yolda gidemiyorlar. Metrobüs hayatım. <laughs> Gaz fren gaz fren ya. Benim yok, gelmedi.
Aslı bul.
Aa, gelmedi.
Tamam, Onat da bul bir tane.
Onat'la yok. Hep iyi anılarım var.
Aa şey hatırlamıyor musun?
Neyi lan?
Flört ettiğimizde metrobüsteyken son durak kaldı. Aslı'ya ne dedim biliyor musunuz? Bana güvenme dedim Aslı'ya.
Ne yaptın? Eve koşarak mı gittin?
Al
<laughs>
Anasını nasıl bir çocuk buldum lan ben? Polis, jandarma. Ama salak o öyle olmadı ki. Ben sana ben sana böyle şeyle alakalı bir şey söylemiştim. İşte ben senin dürüst olduğunu biliyorum, bana karşı, bana asılmadığını, bana yavşamadığını biliyorum gibi bir şey dedim. Sen onun üzerine bana güvenme dedin. Seksiydi yani orası.
Oo.
Yavşamışım yani.
Tabii tabii.
O zaman organların şeyde değildi, tehlikede değildi organlar.
Abi sızı böyle böbreklerim. <laughs> Bir kalkıyorum küvetle soğuk suyun içindeyim.
Öykü senin.
Benim, benim, benim. Benim bir kere kötüydü ama zaten çok ilgimi çekmeyen biriydi. Flörtleştim, date'e çıktım, ishal oldum. <laughs> Restorandan hızlıca e, bir yakınım vefat etti diye eve gittim.
Ay.
Aynen.
Çok kötü.
Rest in peace. Aynen, bir daha da görüşmedim. Engel.
Sonra tuvaletteki mesaj attın mı? Evet çok kötü ağlıyorum şu an falan diye.
<laughs>
İki devam ettiriyor. Ertesi gün işte şimdi cenazedeyiz. Ertesi gün işte kırkı geldi.
Kırkı.
Duadayız. Helvadayız. Kötüymüş.
Her şeyi döktüğümüze göre artık kapatabiliriz.
İyiydi.
Sizi seviyoruz. Çink.
Ben günlük hayatımda da alkışlamaya başladım beğenmediğim şey. Bir şey bitsin istediğimde böyle yapıyorum. <laughs>
<laughs>